Herkese merhabalar, ben Rehber Adam. Ders çalışma programı neden gereklidir?
Hiçbir fikrim yok şu an.
Birincisi zamanı etkili kullanabilmek için. Çünkü bir öğrenci aslında eve geldiğinde zamanının büyük bir bölümünü kararsızlıkla geçiriyor. Hangi dersi çalışmalıyım, hangi konuyu çalışmalıyım, hangi kaynaktan çalışmalıyım gibi. Bu kararsızlık sürecinde ister istemez birkaç konuyu değiştiriyor ve bu değişiklik bir konu üzerinde odaklanma sağlayamamasına ve emek verememesine sebep oluyor.
Your effort and concentration into playing to your potential, to be the best that you can be. I don't care what the scoreboard says at the end of the game. In my book, we're gonna be winners. Okay?
İkincisi ise derslere yeterince hak ettiği değeri verememesine sebep oluyor plan yapamayan öğrenci. Neden? Çünkü bir süre sonra daha fazla ağırlığı olan, diyelim ki T M üç için matematik ve edebiyat derslerinden, e, edebiyata sıkıldığı için veya sevmediği için çalışmayı bırakıyor ve hep en sevdiği, ona en kolay gelen matematik dersini çalışıyor. Bunun içerisinde de hep en kolay ve, e, onun için en keyifli hale gelen, en çok çözebildiği konulara yöneliyor. Bu da çok çalışan ama çalıştığının karşılığını alamayan, ya hocam ben çok çalışıyorum ama yapamıyorum diyen öğrencilerin türemesine sebep oluyor.
Anlıyorum hocam.
Üçüncü faydası da ders çalışma programı yaptığınızda kafanızdaki tasarıların, planların somutlaşmış olacak olması. E, somutlaştığı için de beyin somutlaşmamış şeyleri erteleme eğilimini bir kenara bırakıp o somutlaştırdığınız şeyleri yapma eğiliminde olacak. O yüzden ders çalışma programının en önemli gerekliliklerinden biri de bu erteleme davranışını azaltacak olması. Peki ders çalışma programı nasıl yapacağız rehber adam? Onunla ilgili de bir küçük video yakın zamanda gelecek arkadaşlar. Ne yaparsanız yapın, güzel yapın. Ne yaparsanız yapın, aşkla yapın. Hoşça kalın.